İki kahve arasından herkese merhaba. Bugün İstanbul turumuzu bir kahve içerek değil, çay içerek açacağız. Ve House Cafe'nin hem sunumu hem lezzeti harika olan kış çayıyla, kış çayımızın ardından bakalım nerelerde kimlerle buluşup nasıl bir İstanbul günü yaşayacağız.
Ben oryantal bile oynarım.
İstanbul'u İstanbul yapan mekanlar ve mekanlar kadar insanları da programımıza davet ediyoruz. Ve en güzeli şu anda Türkiye'nin değil sadece dünyanın en ünlü taksi şoförüyle beraberiz. İhsan Aknur. İhsan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ediyorum. Valla ben gelmeden önce sizi araştırdım. Ee, gerçekten bayağı ünlüsünüz. Yani ger- sadece Türkiye'de değil, dünyada, dünya basınında görsel ve yazılı. Benden daha çok programa konuk olmuşsunuz, benden daha çok haberiniz var ve doksanların başından beri.
Evet, evet. Bayağı e, programlar oldu yani. E, tabii ki yeniliklere açık olduğun için insanlar e, ilgi çekici oluyor. Devamlı yenilikler, yeni şeyler buluyorsun. İstanbul'a gelip iki buçuk sene yetmiş sekizde geldiğimizde minibüsçülük yaptıktan sonra taksiciliğe başladık. Şimdi taksiciliğe başlayınca tabii ki İstanbul o zamanlarda yine turistin geldiği bir şehir, her zaman olduğu gibi bu şehrimizin güzelliğinden dolayı binen turistleri anlamamak ve rehberlerin onlarla olan diyaloglarında hoş sohbeti yapmak. Ben de şöyle düşündüm seksen iki yılında, ya dedim bir üniversite talebesi bugün en azından on ders, sekiz ders öğrenebiliyor. Biz de o zaman genciz tabii o yaşlarda. Biz dedim bir İngilizceyi mi öğrenemeyeceğiz? Ne yapalım? Kaydolduk. Geldik, arkadaşım biri de kaydolacaktı. Ben gelmiyorum dedi. Ben bir yıl hafta sonları oraya gittim. Tabii orada da Colonel One'dan başladık. Where are you from? What is the time'den. Artık heyecanla bunu ben bir pratik yapacağım diye Süleymaniye Camii'nin önünde turisti durdurdum. Where are you from dedim. Söyledi. What's time dedi, söyledi. Bana bir şey sordu. Unit one finish dedim. Başka şey bilmiyorum. Derken yani şimdi neden ama Çağa göre ben biliyordum ki yani gelecekteki bu şehrin bu kadar turizme açık olacağı, bu kadar şey olacağı ve bu lisanın taksici de olsan her an sana lazım olacağı. Ve tekrar Sultanahmet civarına başladım taksiciliğe. Çünkü pratiği orada devam ettirmem gerekirdi. Orada pratikleri devam ettirirken parka gidip elimde kitabı alıyordum. Başlıyordum ders çalışmaya kitapla. Oturuyordum turistin yanına parka. Onu da alıp durağa getirip çay ısmarlıyordum. Teşekkür ediyordum. Tabii adımı o zamanlar Kartal Tibet'in filminden İngiliz Kemal koydular. Fakat e, şimdiki e, şimdi şunu düşünüyorum da o kadar güzel bir azim vardı ki yani kelimeleri buralara yazıyordum. Anadolu taksiyle başladık. Üniversite talebeleri bir biniyordu, bir bakıyordu İngilizce kelimeler. <laughs> Yani şaşıyordu, bir de bana bakıyordu. Şimdi ne oldu? Daha sonra tabii ki pratiklerle bir dilin yetmeyeceğini anlıyorsun. Çünkü o İstanbul'un Sultanahmet'i bugün dünyanın gözde olan yeri olduğu için turistin gelip de Sultanahmet, Blue Mosque yahut Ayasofya'yı, Topkapı Sarayı'nı görmeden gitmesi ihtimal olmayacağı için değişik ülkenin insanları binerdi. Ben de onların sempatikliğini kazanmak için her on ülkeden sectionlara bölüp kitapları bölümler yaparak şeylere başladım. Ee, nereye?
Başka dillerde öğrenmeye başladınız.
Tabii nereye? Finlandiyalı mihin menen, Kuinka voit, Rakkani, Rakkani, Hollandaca, Dutch for example diyorsun ona <laughs> var yarın artı. O kadar şimdi turist biniyordu, şaşırıyordu. Ya sen nereden biliyorsun? Şimdi zaten grup gelmeden biz grubun hangi ülke olduğunu <laughs> biliyorduk yani. <laughs> Neden? Hollandalılar uzun olurdu, öbürleri öyle olurdu. Şimdi yirmi yıl yani Sultanahmet civarında çalıştım. Ama o yirmi yılda hakikaten insanları çok tanıdık. İnsanlarla çok, mesela ben yarım gün tur yapardım. Yarım günde yurt hostel turistlerle, raksak turistlerle gider otururduk bir yere, kafeye bir yere ve onlardan da şeyler öğrenirdim. Şimdi mesela deseniz ki İhsan Bey bu zamana kadar ne yapmak isterdiniz ve ne yapamadınız deseniz, ben derdim ki imkanlarım olsa o yurt hostel turistler gibi sırt çantası raksaklarla dünyayı gezer.
Dünyayı gezerdim diyorsun. İstanbul'a gelen turistleri belki daha uzun mesafeler, işte Sultanahmet'e, havaalanına giderken, götürürken vesaire hep sağınızı solunuzu anlata anlata götürüyorsunuz, öyle değil mi?
Evet.
Ve bunu aslında bilerek sizin taksinize bilenler için harika ama bunu hiç bilmeden tecrübe edenler için de muhteşem bir sürpriz olsa gerek. Yani beklenmedik bir e, hediye gibi bir şey oluyor bu taksiye binince.
Öyle oluyor. Demin e, sabahleyin otelden aldığım bir Singapurlu bayan e, Ayasofya'ya gidecekti. Ben Ayasofya'nın iki defa yanıp iki defa depremden e, yıkıldığı dönemleri üç yüz altmışlardan Konstantin'in oğlundan dolayı başlayarak neden yandıklarını onlara anlattım. Şaşırdı. Yani şimdi Şimdi bir insanlarla bugün bir tur yapacağım. Ben zaten tur fiyatlarım da genelde diğer arkadaşlarımdan düşük olur. Çünkü ben eğlence payını da koyuyorum. Çünkü Amerikalı diyor ki parayı veren biziz, eğlenen sensin. Oryantali koyuyoruz, oynuyoruz. <laughs> Ama ne kadar güzel. Çünkü ben onları tur bitiminde bıraktığım zaman inanın gözlerindeki ışığa bir bakıyorum, mutlu olarak ayrılıyorlar. Ya diyorum bir kişiyi daha götürüp bir kişiyi daha mutlu ettim. Ve bunun gibi diyelim ki üç bin tane turistin yazdığı, diyelim mesela bu Almanca, Avusturya, yani Amerikan. Bunlar hepsinin yazdıkları yirmi iki tane ciltler var.
Sayısız cildi var bu arada İhsan Bey'in.
Diyelim ki bunlarda insanlar hala on yıl geçiyor, aynı insanlar geliyor ve bizleri buluyorlar.
Dünyanın neresine giderseniz ne kadar çok arkadaşınız var İhsan Bey.
Vallahi üç bin tane oldu bunlar. Bunları vallahi biriktiriyoruz.
Şunu şöyle göstermek istiyorum. Ya da gözüküyor mu bilmiyorum.
Çünkü bunlar benim için
bin dokuz yüz doksan üç yılından beri mi?
bin dokuz yüz seksen beşten beri bu kitaplar.
bin dokuz yüz seksen beş yılından beri ciltlettiğiniz e, Best Taxi Driver.
Evet.
Burada işte Almanya, Avusturya ve İsviçre var. İhsan Ak böyle cilt cilt bütün taksisine binen müşterilerinin diyeceğim ama arkadaşlarına, e, guestbook misafirlerine e, guestbook'unu doldurtarak herhalde sizinle ilgili fikirleri, nasıl güzel bir tecrübe yaşadıkları, ne güzel bir hatıra yaşattığınızı yazıyorlardır.
Misafirlerine. Evet. Öyle bir şey ki Tanem Hanım, ya diyordum bu ne güzel şeyler yapılmış. Biz bunların önünden geçiyoruz ama biz bunları bilmiyoruz. Yani ne zaman yapılmış, nasıl yapılmış? Hele bin dört yüz elli üçteki Bizans dönemi o kadar ilginç ki. O kadar mesela kutsal su olan yerler, e, ayazmalar var Yunanistan, Yunanların.
Evet.
Şimdi dün değil evvelsi gün Yunanlar bindi. Beş tane bayan. Onlara ben haritalarla tuttum, Bizans dönemini anlattım. Yani bu Bizans döneminin haritası. Diyelim Septimius Severus'un şehrini.
Bunu siz mi çıkarttırdınız?
Bunu printten çıkarttım ben şeylerden, Bizans kitaplarından. Diyelim Konstantin'in şey. Şimdi ben bunları anlattım. Yunanlar şaşırdılar. Ya dediler bizden iyi, bizim şeyimizi biliyorsun. Ama işte bazı telaffuzları kralların, Palaiologos, e, Alexios, yani çok zor. Bir iki söyledim, onlar da
Ama o sarf ettiğiniz çaba bile onları büyülemiştir, hayran bırakmıştır.
e, evet öyle oldu. Bir de baktım bana yardımcı oluyorlar. Ya dedim hakikaten galiba bir Yunan'la mı evlenseydik, ne yapsaydık da.
Ay hanım duymasın, hanım duymasın.
Yok hanım zaten kırmızı kart gösterdi de.
<laughs> E tabii.
Evet gösterdi.
E, ha, Sultanahmet'te zıplayıp zıplayıp akşam oryantallerle yemekler yenirse böyle olur.
Sultanahmet'te fazla hoplayıp zıplarsan. Tabii tabii. Her geçen teyze hello, how are you, would you like?
<laughs>
Şimdi aşağı inip biraz İstanbul'u anlatma imkanımız olabilir.
Ben böyle duracağız, dörtlüyü yakacağız.
Nasıl duracağız böyle? Evet İhsan Bey, önce şunu sormak istiyorum. Neden en çok burayı seviyorsunuz? Karaköy Köprüsü'nü, burayı.
Şimdi ben aslında guidebooklardan da okuduğumda İstanbul'un en güzel yerinin bura olduğunu öğrenmiştim. Ondan sonra ben kendim artık durup bakarak İstanbul'un en güzel yerinin bura olduğunu, çünkü yedi tepenin altı tepenin bu yüzde olduğunu görüyorum. Birisinin Topkapı Sarayı'ndan başladığı, öbürünün Nuri Osmaniye ikinci, üçüncünün Süleymaniye, dördüncünün Fatih, beşincinin Yavuz Sultan Selim. Çünkü buradan itibaren Bizans'ın surlarından şu anda olmayan, görünmeyen eski İstanbul'a giriyorsun.
Evet.
Burası hakikaten yani İstanbul'un en güzel yeri olarak görünüyor. Çünkü şurada Haliç'ten diyelim ki akşam vakti güneşin batımını izlediğiniz zaman neden Golden Horn? İşte o yüzden Golden Horn, çünkü altın boynuz buradan altın gibi parladığından dolayı.
Büyüleyici, evet.
Yani Galata Kulesi'ne de çıkıp İstanbul'un bu güzel yerlerini böyle görüyorsun.
Peki programımızın adı İki Kahve Arası. Bizim için Türk kahvesinin içildiği güzel ve özel mekanlar çok önemli. Mesela İstanbul'da en çok nerede Türk kahvesi içmeyi seviyorsunuz?
Pierre Loti'de. Biz oraya gidelim diyorum. Orada bir kahve içelim. İki kahve arasını orada tamamlayalım.
Tamam. Tamam yapalım. Tamam.
Ha, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çünkü ben ülkemi seviyorum. Ben şehrimi seviyorum. Yaptığım mesleği seviyorum ve insanları seviyorum. İsterse bu insanlar black olsun, isterse Katolik olsun, Ortodoks olsun, Jewish olsun. Hiç önemli değil. Bir kiliselere, bir camiye, diyelim ki kiliseye girer insan, ne var orada? İkonolar, cross şeyler var. Ama wishes yani aynıdır. Ee, insanların e, dilekleri aynıdır. Bugün camiye girersin, ben onlara öyle diyorum. Camiye girersin, Arap yazıları vardır, şeylerdir. Ama yani ellerini açıp da dua ettiğin zaman e, sağlık dilersin, mutluluk dilersin ama ibadet yerlerinin içi ayrıdır.
Yine sağlık dilersin, yine mutluluk dilersin.
Ama Allah'a dilediğin aynıdır. Şimdi bizim o yüzden biz insanları gezdirirken bizde hoşgörü lazım. Hoşgörüsüz hiçbir zaman için hiçbir şey yapamazsın. Şundan zevk alıyorsan işte hoşgörüyle zevk alıyorsun. Çünkü içinde kötülük düşünmüyorsun ki. Düşünmediğin zaman, bir de Allah korkusu olduğu zaman insanları daha güzel yere götürürsün, sorarsın nereden gidiyorum, ne yapıyorum. Turunu yaparken bir saat fazla yaparsın, akşam yemeğe gidersin.
Kırmızı.
Biliyorum, bir dakika görüyor. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Ya kardeşim biz bunu görmüyor muyuz ya? Ya istemezsen iner giderim ya.
Ya, <laughs> ay, ay tamam tamam.
Vallahi çeker giderim.
Tamam özür dilerim.
Vallahi giderim ya ben.
Özür dilerim. İhsan Bey vallahi gitti. Nereye gidiyor?
Ya istemiyorsan gideyim kardeşim. Ben istiyor musun, istemiyor musun ya? Allah Allah.
Ay çok özür dilerim ya.
Tamam canım, ben çeker giderim ya.
Ben sizi sohbete tutuyorum ya. Acaba diyorum hani benim dikiz aynasından bana bakıp.
Evet. Ya sen
Ben yine de söyleyeyim, siz görmüşsünüzdür de ben biraz panik bir insanım ya.
ya ben ya ben zaten bir metre ya bunu üzmeye mi şey yap?
Çok özür dilerim.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun? Korktum.
Ya geçen sene Amerikalı bir tane kız geldi, Emily isminde. E-mail attı. Sultanahmet'te buluştuk. Dedim Emily kim tavsiye etti? Sen nereden buldun? Televizyondan mı ne?
Hı.
Profesörü yirmi yıl önce benimle karısıyla tur yapmışız. Tavernaya gitmişiz, oynamışız. Ve şimdi benim ödülüm budur.
Ah.
Benim ödülüm insanları hatırlatabilmek.
Hakikaten öyle.
O insanlara bir günlük bir günlük turda o insan, diyelim ki bir turist buraya geldi, beş günlüğüne kalacak değil mi?
Hatırlanmak.
Bu turist diyelim beş bin lira harcayacak. Eğer yanlış fikirdeki bir taksici ona elli dolar, yüz dolar, yirmi dolar kandırırsa o paranın içinde o gidecek. Ama sen bir gün içerisinde öyle bir güzel gün ver ki tarihini anlat, hoş sohbet. O yıllar geçse de para gider ama o izlenip hayatta gitmez. Hayatta unutamaz.
O kadar çok insanın, dünyanın birçok yerindeki insanın hayatına iz bırakmışsınız ki işte zaten dediğiniz gibi bundan güzel bir şey olamaz. Yani dünyanın yüzlerce ülkesinde yüzlerce insan sizin arabanıza binip sizin sohbetinizi yaşamış ve bunu devam ettiriyorlar. Ben zaten onu söylemek istiyorum. Yani bu kadar ve bir şey daha söyleyeyim mi? Beni Amerikalı buldu dediniz, profesör tavsiye etti. Bazen gerçekten İstanbul'un ve Türkiye'nin ya da bir takım yerlerimizin kıymetini veya insanların kıymetini e, yabancıların biraz daha fazla bildiğini düşündüğüm zamanlar oluyor.
Ve şimdi şurada mesela Balakarna Sarayı olacaktı. Tabii saray, diyelim ki bu deniz o zamanlar surun dibindeydi.
Tabii.
Ve burada bakın mesela Meryem Ana Kilisesi olur burada. Kutsal su olduğu bir kilisedir bu. Burayı görmeden gitmezler. Buralar ama tabii biz bir çıkmaza girdik. Allah sonunu hayretsin derken akşam oldu erken, yes please. Önce Antep sonra kilis.
Çıkmaz derken çıkmaz sokağa girdik tabii.
Tabii hayatımız çıkacak.
<laughs>
Şimdi çıkacağız. Don't worry, be happy. Artık relax. Best driver'sa yapacak bir şey.
Best driver olmak kolay değil tabii.
Burada kalabilir miyiz?
İhsan is the best, forget the rest diyebilir miyiz?
Ya yo, no, if no sun here ihsan diyebilirsin mesela.
Bu kadar ya. Mesela yağmurlu günde sizi çekmemiz çok iyi oldu.
Tabii. Don't worry. Şuradan sağ sol penaltı gol derken buradan ötesi var mı?
Hangi takımlısınız?
Var. Vallahi arabacı takımı hangi takımısı o?
Ben de. Dişi kartal derler bana.
<laughs> Gördün mü? Arabacı takımı deyince bildin.
Anlarım ben. Ben de dişi kartal.
Şu eski evlere bak. Bizans işte. Bizans buralar Bizans'mış. Yani düşün. Bizans'ta hiç saray kaldı mı dersen.
Of balığa bak nasıl satıyor.
Wow, what the weather!
Vallahi öyle.
What a What a man, you are still happy.
Bir şey söyleyeceğim size. Çocuklarınız size bayılıyordur ya.
No, no, no. They are thinking I'm not normal.
Aa, really?
Yes.
Why?
Really, because This daddy, my daughter say, "Daddy, you are everywhere." Ekşi Sözlük'te sen varsın, YouTube'da sen varsın. Hani deli baba yuvana dön der ya, <laughs> artık yeter diye zor durduruyorlar. Hani sen kızını durdurursun, kızın seni durdurmaya <laughs> uğraşıyor.
Yani hak aydığımı söyleyeyim. E, şimdi zamanımız gençliğini düşünürsek e, genelde anne babalar çocuklarına yeter artık çok internette vakit geçiriyorsun, Instagram'ın, Twitter'ın, Facebook'un bitmedi falan derlerken sizin evde tam tersi bir durum söz konusu anladığım kadarıyla.
Evet, benim kızım, e, evli olan kızım, iki çocuğu olan kızım, bütün internette, Ekşi Sözlük'te, her yerde beni görüyor. Şimdi bazen ben kendimden geçiyorum. Boşandığım için anlatıyorum. Allah neler secretlar, sırlar. Artık bir gün gittim eve, ya yeter baba dedi ya. Her yerde sen varsın dedi. Yeter dedi. Biz her şeyi, bütün sırlarımıza kadar duyuyoruz dedi. <laughs> Dedi artık ne yapıyorsun dedim. Kızım ne yapayım işte kendimden geçiyorum, anlatıyorum.
Hoşlandığım için mi diyorsunuz, boşandığım için mi?
Boşandım.
Siz boşandınız mı?
E, tabii canım.
Ben onu anlamadım.
E, şimdi evden kırmızı kart gördüm dediği buydu yani.
Tamam ben...
Neden? Çünkü Sultanahmet'te Color Life yaşadığımız için tabii e, ben bir yıl Osmanlıca kursa da gittim.
Ha. Hmm.
Ne yaptım?
Tamam. Hanım da diyordur ki niye benle evliyken Bizans tarihi değil de kadınların tarihiyle ilgilendi demiyor mudur şimdi?
Osmanlıca öğrendim. E, doğru, doğru, doğru ama işte e, kilometre olduktan sonra buna düşüyorsun.
Acaba barışsanız mı?
Şimdi gençlikte <laughs> artık kilometreye göre. E, excuse me, I am looking for the Chora Church.
Taksimetre artınca.
They are foreigner. Which way? How can I find? Really, are you sure? I lost my way. I'm a taxi driver. Straight ahead.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Thanks.
You are very kind.
Ya çok <laughs>
Düşünsene, taxi driver asking Kariye Music.
turistlere yol. Bu da ancak zaten aslında Türkiye'de olabilecek bir şey, biliyorsunuz değil mi bunu?
Evet.
Günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Vallahi bir gün ben çalışıyorum, bir gün deli oğlum, şey oğlum çalışıyor. İşte beraber idare ediyoruz.
Deli oğlum.
<laughs> Ya şimdi öyle idare ediyoruz. Bazen benim turlarım oluyor. O turlarda arabayı gününü değiştiriyoruz. İlle ısrarla senle tur yapacağız diyorlar. Diyorum bazen aynı misafirler on yıl sonra geliyor, çenemden bıkmadınız mı diyorum. Bıkmıyorlar. Ben de diyorum ne çeneymiş bu. Bazen Amerikalı diyor ki ya diyor parayı veren biziz, eğlenen sensin diyor. Bazen de enerjiyi nereden buldun diyor. Biz de yemeğe gidiyoruz karı kocayla. Diyorum ki enerjiyi ben ezmelerden, hot yiyeceklerden buluyorum. Karısı böyle yapıyor. Eat, eat.
İyi.
Bak diyor İhsan gibi. Ağzı burnu yanıyor, yiyor. Mesela Amerikalı açıyor kapıyı soruyor. Can you speak English? Böyle yapıyorum. What do you mean? You wanna speak American or British English? Which one you wanna talk?
<laughs> Aksan da yapıyorum diyorsunuz.
Yani of course. Do you wanna learn Ottoman history or Byzance? Before Jesus they come. Adam şaşırıyor. Ya şimdi ne yapacaksın? İnsanları şaşırtacaksın. Neyle şaşırtıyorsun? Birisi languages, öbürü de knowledge. Adam de, demiyor ki ya bu Hanzo Turizm Seyahat demiyor. Adam boş adam olmayacaksın. Çünkü bunların hepsini öğreneceksin. Aynı driver license gibi, nüfus kağıdı gibi tutacaksın. Bazen geldiğinde kullandığın zaman adam şaşıracak.
Kaç yıldır taksi şoförlüğü yapıyorsunuz?
Vallahi ben otuz yılı geçmiştir yani artık.
otuz yılı geçti.
Tabii. Bir gün bana hiç unutmuyorum iki tane Amerikalı Ne düşünüyorsun dedi Avrupa e, Birliği'ne girmek, Avrupa Union'a.
Birliği için.
Ben anlattım, anlattım, anlattım. Aradan bir altı ay falan geçti. Benim damat internette bakarken yazmış benim. Ya dedi, baba dedi Washington Post'ta yazıyorsun dedi. <laughs> Washington, Washington Post'ta benim
Gerçekten mi? Avrupa Birliği Genel Sekreterine <laughs> mi anlatmışsınız? Kime anlatmışsınız?
yok ya onlar Washington Post'ta çalışan insanlarmış. Öyle hoşlarına gitmiş. Şimdi ya lokal bir insanın tabii ki böyle bir konferanslarda bugün e, politikacı insanları dinlemek de güzel ama e, halkın içinden insan bir, çünkü bugün taksici, berber devamlı ne yapıyor?
Halkın sesi tabii ki.
İnsanların nabzıyla konuşuyor, dinliyor. Bazen sevmiyorum ama bazen mesela günlük tur içerisinde her şey yapıyorsun. Oryanteli koyuyorsun. Diyelim ki oryantal oynuyorsun turiste. Ne yapıyorsun? Başlıyorsun oryantal oynamaya. Bazen ne yapıyorsun? Camiye götürüyorsun, İslamiyet'in hoşgörülüğünden bahsediyorsun. Bazen akşam yemeğe götürüyorsun. Çünkü aynı tabii yo yo şöyle yani mesela bir restoranın mezesi gibi azar azar.
Dansözlerin hoşluğundan bahsediyorsun.
Yani bir gün içerisinde aynı şeylerle beyin yıkamak gibi değil. Evet, kahve zamanı geldi, beni konuşturdunuz.
Harika.
Yeter artık.
Oh, size bir güzel kahve ısmarlayalım.
Zaman geldi. Of course my horse derken şimdi bir park yeri bulacağız.
Evet, İhsan Bey'in tavsiyesi üzerine bugün kapanış kahvemizi Pierre Loti'de yapıyoruz. Pierre Loti'nin o muhteşem manzarası ve şahane közde Türk kahvesini içeceğiz. Buranın Türk kahvesini bilen bilir, manzarasını da bilen bilir ama biz bugün çok sevgili İhsan Bey'in gözünden bir İstanbul yaşadık ve onunla birlikte e, güzel bir kapanış kahvesi yapıyoruz. Türk kahvesini ben hazır ben hazırladım sayılır, öyle değil mi? <laughs> Tamam. Küçük bir kaşık yardımı aldım, öyle değil mi? Yani ben biraz az koyuyormuşum. Onu koyduk filan, su ayarını. Bakalım kapanış kahvemizi birazdan bu cezvenin içinden içeceğiz. Ve haftaya İstanbul'da bambaşka bir yerde yepyeni güzel insanlarla güzel köşelerden tekrar görüşene kadar hoşçakalın.
Oh my God, there's something happening to me. I can feel a change is gonna be now, baby. Watch your step, 'cause I'm in love. 'Cause you once said that you don't understand the way one man can be so in demand. You better watch your back, 'cause I'm in love.
The best taxi driver, İhsan is his name. He takes us through Istanbul. Everyone knows his fame. İhsan, İhsan, they all yell with passion in their eyes. Everyone be careful, hold on to your wives.
Coming for you, baby, yes, I'm coming for you, baby, now. Coming for you, baby, yes, I'm coming for you, baby, now.
Coming for you, baby, yes, I'm coming for you, baby, now.